Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Sabotaj oyununu oynayacağız. İlk defa oynuyorum oyunu. Tamamen Türk yapımı ve yerli bir oyun dediler. Bakalım biz de deneyelim dedik. İlk bakış videosu olacak. Hep beraber başlayalım. Sadece bir oyun oynadım. O da takım modundaydı. İlk defa oynadım. Yenilgi aldık. Normalde çok fazla adam vurdum ama yenilgi aldık takımımızda. Herkes tek bir şey var mı? Evet, çok güzel. Burası varmış ama biraz daha dolu lobi dedik ama burası. Evet, burası biraz Agora'da herkes tek varmış. Tamam. Oynamaya hazır. DD de hazır. Hadi bakalım. Herkes tek. Oyun çok fazla sistem gereksinimleri istemiyor. İlk oyunumdan deneyimlediğim kadarıyla söyleyeceğim. Biraz sadece reflekslerde sıkıntı var. Yani nasıl diyeyim, eğimlerde falan bayağı bir şey olması gerekiyor. Nasıl ölmüyorsun sen hala? Beklediğimiz zaman canımız falan doluyor mu ya? Sonradan gördüm. Oyunda her oyunun sonunda işte level için exp ve gümüş paralar veriyor. Sanırım bu gümüş paralarla da sandık falan alıp sandık, kozmetik vesaire işte eşyalar falan kuşanabiliyoruz. Öyle düşünüyorum. Nereye kayboldun lan sen? Bak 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 sen. Bu adama dördüncü ölüşüm. Böyle öldüğümüz zamanlarda da mesela ben kaç defa vurdum, o kaç defa vurdu, isimlerini falan da gösteriyor. Biraz daha akıcı ve hızlı olsa mesela bir şeyler için basılı tutman gerekiyor. Mesela eğim aldın.
Bakalım. Hayır. Oğlum. Acaba öldürdüğümüz adamların üzerinden yürüdüğümüz zaman ya da silahlarını alabiliyor muyuz diyecektim. Alabiliyormuşuz. Bu adamı 5. ölüşüm. Bir defa vurabilmişim. Ama bu adamı uzaktan herkes AWP oynuyor. 3 defa ben vurmuşum, bir defa o vurmuş. Adamın elinde Groza vardı. Abi ben öldü sandım birden geriye gidince. Yani şu an bu oyunda daha yapım aşamasında ve geri dönüşlerini alan bir firmaya ait. Geri dönüşlere yanıt verip ve düzenleme yapan, oyun üzerinde güncelleme düzenleme yapan bir ekip. Kokırman ne oldu? Beni vurup duruyordun sürekli. Yani ilerleyen zamanlarda daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum tabii, olabilir. Olabilir yani. Uzaktan vurmak biraz sıkıntılı. Mermi kalmıyor. Mermide bir sıkıntı var ya. Mermi tekrardan üzerimize mesela bomba alabiliyoruz. Oğlum bana bir şey... Kendimi mi attım yoksa ne yaptım? Evet. Öldürme 40. Artı 26.
Bu adamın refleksi iyi. Attığım body gidiyor. Attığım body gidiyor. Ya aim o kadar hızlı ki. Süre bitti. 31 adamla 15 ölmemiz var. Dediğim gibi oyun sonlarında XP artı gümüş para veriyor. Bu gümüş parayla dediğim gibi muhtemelen sandık falan alıp açıyoruz arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Daha yapım aşamasında olan bir oyun olduğu için, yani beta sürecinde öyle düşünün. İlerleyen zamanlarda daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum ben oyunun. Bakalım. 5 tane tabanca üst eklenti sandığı, bir tane kamuflaj şeyi vermiş. Bir dakika, oyuna girmek istemiyorum. Şimdi envanter bölümünden yeni başladığım için dediğim gibi kasalarım falan var. Bunları bir açmak istiyorum. İçinden neler çıkıyor bilmiyorum. Bakalım. Mavi bir skin geldi. Muhtemelen nadir. Aynen. Şey değildir. Sarılar ve pembeler daha iyidir diye düşünüyorum. Bir tane Sarmal isminde bir tane AVM daha geldi. Üçüncü sandığımız. Atlas geldi. Bunun biraz skin'i daha güzelmiş gibi sanki. Tekrar açıyoruz. Son iki sandık. Bakalım güzel bir şey verecek mi? Taarruz geldi. En kötüsü sanırım. Son sandık. Tekrar bir Atlas'ımız daha oldu. Şimdi diğer sandıkları da direkt açabiliyorsak açabiliyoruz. Dördünü seri şekilde açsın bakalım.
Bakalım güzel bir şey gelecek mi? İkincisi nelere takılabileceğini gösteriyor. M4A1'i seçelim. Evet. Daha sonra düzenleme falan yapıyoruzdur tabi. İlla ki. Phantom Slide. Phantom Sight, evet. Üst eklenti. Güzel. Scar'a takılabiliyormuş sadece. Scar güzeldir zaten. Tamam. Güzel. Oyuna davet edildim. Şimdi kabul etmek istemiyorum. Son iki sandık daha açıp Load bölümünü göstereceğim. Bayağı kötü bir şey geldi. Sıradan bir üründür muhtemelen. Bakıyoruz. Tekrar aç. Son sandığımız. Evet, yine güzel bir nadir üst eklenti geldi. Bu hangisine takılıyor? FAMAS'a takılabiliyormuş sadece. Tamam. Son bir sandık. Phantom Sight'tan ikincisi geldi. Tamam. Üst eklenti. Zaten bunu Scar'a takmıştık. Bunu da buna takalım. MPT. Tamam. Şimdi bunu açabilmemiz için Ring Sight. Yo, sandığım gibi bir şey değilmiş. Yukarıdaki 15.000 nitrat gümüşü toplayacak mı, tamamını alacak mı diye düşündüm ama öyle bir şey değilmiş. Tamam, nadir. Tekrar aç. Kollimatör. Deagle'a mı takılıyor dedim ama değilmiş. Bakalım buradan bir tane nadir bir şey çıkarabilecek miyiz? Holografik geldi. Holografik severim ben ya. Diğer oynadığım birçok oyunda holografik dürbünü çok kullandım yani. Son tek sandığımız kaldı. Bunu da açıyoruz. Tamamdır. Tekrar holografik geldi. Tamam.
Tamam, şimdi özel eşyalar bölümünde değil, özelleştir bölümü. Aynen. Demek istediğim yer az önce burasıydı. Makinalı, hafif makinalı, pompalı, nişancı, tabanca, bıçak vesaire. Buradan özel olarak eklentileri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela hafif makinalı. Az önce bizim hangi silahımıza Scar'a vermişti sanırım. Scar neredeymiş? Bir bakalım. Scar'le. Bunun üst eklentisini değiştirebiliyoruz. Mesela işte deminki çıkan eklentim nerede? Şurada. Mesela bunu taktım. Şu an bununla oynayabileceğim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada farklı oyun modları var. Takım maçı, eleme, herkes tek vesaire, sabotaj gibi. Buradan farklı modlarda oyunları oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Marketten altınla, sabotaj altınla kendi istediğiniz sandıkları da açabilirsiniz ama tabi bunların tamamı ücretli oluyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Günlük görevlerimiz varmış bu arada. Günlük haftalık görevler olarak bunlar fazla exp veriyordur. Mesela aynı zamanda altın da veriyormuş. Buradan birikim yaparak da ücret vermeden de bazı şeyleri alabilirsiniz. Tüm görevleri görmek isterseniz görev değişikliği yapılabiliyor mu görevler arasında bilmiyorum ama normalde yapılmıyordur. 9 saat 37 dakika sonra kendisi otomatik olarak değişecektir. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar dediğim gibi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.